Evet, kamera odaklanma sorununu da açtığımıza göre EMC Hummer'ımız bu şekilde arkadaşlar. Ayna detayları, kapı kolu detayları, şu şekilde ön cam üstü açık, arka koltuk oturucular için yine tekrardan kapalı bir cam. Kasamız, kasanın içerisinde görmüş olduğunuz gibi bir kaykay detayımız mevcut. İki farklı renkli kasamız, arka stop detaylarımız bu şekilde. Şurada yine markanın GMC yazdığını ve Hummer yazdığını görebiliyorsunuz. Şu an kameramız orayı tam odaklayamıyor, telefonla çekim yaptığımız için. GMC Hummer EV trademark lisanslı Hot Wheels Malezya üretimi. Lastiklerimiz tırtıklı offroad lastik tarzı, jantlarımız bu şekilde offroad jant yükseltilmiş. Ön kampona yukarıdan bakacak olursak bu şekilde bir kaputumuz. Şurada sanırım çeki demirleri galiba bunlar. Öyle bir yer var. EMC Hummer'ımız bu şekildeydi. Şimdi gelelim bir sonraki aracımıza arkadaşlar.